Hamza biri şurada yerde yatıyor, onu vursana. Tamam baydım. Bitir onu. Tamam çok vurdum. Düş, düşmedi düşmedi. Traktör de traktör de. Ya abi sıçacağım ama ya, pingim var. Hamza arkaya çık, arkaya çık, arkaya arkaya. Gel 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 gel. Gel gel şurada tut, gel gel. Adam rushlıyor. Bomba falan çekti. Yeleğim yok. Ya abi sıçacağım ama ya. Odada Hamza. Hamza odada bekliyor. Hamza gelme buraya, gelme. Hamza karşı odada bekliyor. Teşi orada adam. Rushlıyorlar. Geldi Hamza, yukarı çıktı bize. Beni bitiriyor. Vurun Hamza ya. Ya. Canı bir. Tüh ya. Abi ben orada adamları tam göremedim ki. Adam bir anda geldi ya. dokuz dakika önce yazmış. on on beş dakikaya gireriz yazmış Selvihan'da. Aa ya iyiydi lan, iyiydi gene ha. Ere. Ne yapıyorsun lan sen?
Video çekiyorum.
Video mu çekiyor?
Hey lan oğlum.
Hani videoyu yer?
Mobizen.
Selvihan'ı alalım o zaman. Ömer sen çıkan mı? Ömer'i Ömer çık hadi. Ömer çık, birini daha alacağız hadi ya. Sonra oynarız biz sana hadi. Çarpık bacak. Lan çarpık bacak. Ha geliyor herhalde.
Batu gelmiyor gelmiyor. Oyuna girmiş. Onu seslendik. Gelecek bir. Kız. Şşt, ne yapıyorsun?
Burada ışığı kapıyı kapatıyor.
Niye?
De.
Deniz. Kız.